Tarih ve kültürel boyutları ile Nevruz, Ergünöz AKÇORA. Türk milli kültürü, töre, gelenek, inanç gibi manevi değerlerin yanında maddi kültürüyle de nesilden nesile aktarılmış değerler bütünüdür. Türk milleti korumak ve yaşatmak suretiyle geçmiş tarihimizden günümüze ve gelecek kuşaklara da bu değerleri devretmesini başarmıştır. Kültür unsurları mensup oldukları milletin milli ve manevi yapılarına uygun olarak zamanla değişerek gelişmiş ve zenginleşmiştir. İşte Türkler İslamiyet öncesi ve sonrası bulundukları değişik coğrafi mekanlarda değişik inançlara sahip olmuşlar ve bunlardan etkilenmek suretiyle kültürel mirası gelecek nesillere bırakmışlardır. Bilinen bir gerçek ise kültür unsurları üzerinde en az değişen ve en uzun süre hayatta kalan örf ve adetler olmuştur. En önemlisi ise toplumlar içindeki örf ve adetlerin kaybolmaması ve varlıklarını daha da kuvvetlenerek devam ettirmeleri olmuştur. 5000 yıllık tarihimiz içinde bu tür mirasları anlatmakla bitirmemiz mümkün değildir. Ancak son zamanda manevi cepheden bir Hoca Ahmet Yesevi tekrar gündeme geldiği gibi, efsanevi cepheden bir Ergenekon, Oğuz, Dede Korkut ve Manas destanı yanında bir de Nevruz Bayramı'nda Türk milletinin unutmadığı ve tekrar canlandırdığı değerler olarak kullanmaya başlanması kültürel değerlerimizin unutulmadığının bir ispatı olmuştur. Bayramlarımızı, anma günlerimizi, efsane ve destanlarımızı anlamsız ve boş şeyler olarak görmek mümkün değildir. Çünkü bu gibi nirengi noktaları toplumumuzun dünya görüşünü, inancını yani maddi ve manevi değerlerine yön verdikleri gibi milli kimliklerin belirginliğini kazanmasına, birlik ve beraberliğin sağlanmasına yardımcı olmuş değerlerdir. Bayramlar bütün toplumlar için olağanüstü günlerdir. Bu milli bir gün de olabilir, dini bir gün de olabilir. Burada yaşanan ortam o milletin gelenek, ahlak anlayışları ve karakterlerinin yansıtması bakımından çok büyük önem arz etmektedir. Bayramlara bir savaş, bir tarihi olayın yıl dönümü, bir hükümdarın tahta çıkışı, belli bir tabiat olayı, bir mevsimin başlangıcı, bir dini olay vesaire gibi konular olabilmiştir. Bu bakımdan bayramlar tasnif etmek gerekirse 3 grupta toplamak mümkündür. Birinci ferdi doğum günü, sünnet düğünü, evlenme. İkincisi dini, Müslümanların Ramazan ve Kurban Bayramı, Hristiyanların Noel ve Paskalyası, üçüncü Milli Cumhuriyet Bayramı, Zafer Bayramı, Bahar Bayramı, Nevruz ve Hıdrellez Bayramı vesaire gibi. Bayram bir ikram, hediyeleşme, neşe, sevinç, eğlenme ve bir araya gelip toplanma gibi anlamlara gelmektedir. Bu bakımdan Türk milletin üzerinde pek çok iz bırakmış olaylar zaman zaman bayram, zaman zaman da gelenek olarak kutlanmıştır. Nitekim İslamiyet'in kabulünden önce konar göçer Türk toplulukları sürgün avı, toy, şölen, yuğ gibi adetleri ve gelenekleri İslamiyet'in kabulünden sonra da bu dinin yeni bir unsuru olarak algılamış, yine İslamiyet sonrası Osmanlı ve Cumhuriyet Türkiye'si döneminde Cumhuriyet Bayramı, Milli Hakimiyet Bayramı, Gençlik Bayramı, Zafer Bayramı gibi milli, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gibi dini bayramlarda günümüzde bir kültürel mirası olarak kabul edilmiş ve her yıl dönümünde bütün canlılığı ve heyecanıyla kutlanmaya devam edilmiştir. Şüphesiz bu tür bayramlar toplumun kaynaşması, birlik ve beraberliğin arttırılması, acı ve tatlı günlerle birlikte olmalarına bir sebep teşkil etmiş, Sosyal, ekonomik ve kültürel yönden ise büyük bir hareketi getirmiştir. Neticede bayramlar her millette toplumun bütün fertleri tarafından kabul edilmiş, dini veya milli inanıştan, gelenek ve duygulardan doğmuş ortak adetler olarak kabul edilmiştir. Bu tarihlerden hareketle 21 Mart Nevruz Bayramı'nı kışın sona ermesi ve ilkbaharın başlangıcında tabiatın canlanması sonucu Türkiye ve Türk dünyasının ortak bir geleneği olarak paylaşılması ve bir bayram şeklinde değerlendirmesi yanlış olmaz. Nevruz'un tarihçesi çok eski olmasına rağmen Türkiye'de önemi verilmesi pek yenidir. Şu anda bizde bir gelenek, Türk dünyasında ise bayram olarak kutlanılmaktadır. Türklerde baharın gelişi, tabiatın canlanması, havaların ısınması, suların coşması, çiçek ve bitkilerin açması, hayvanların çoğalması ve yeryüzünün yeşil bir halı ile kaplanması olarak ve bunun 21 Mart'ta coşku ile kutlanması bir gelenek olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Bizde de bayram olması gerekli mi değil mi tartışmasına girmek bu geleneğin Türk milleti tarafından imajının yanlış anlaşılmasına bağlıdır. Bu ise töre ve geleneklerin sadece folklorik bir malzeme şeklinde algılanmaması, yani onların yorumlanmaması ve anlamlandırılmaması ile sağlanabilir. Nevruz'un tarih boyunca Çin'den Avrupa içlerine kadar değişik isimler altında kullanıldığını görmekteyiz. Bu kutlamalarda göze çarpan önemli bir tespit Nevruz Bayramı'nın Kuzey Yarımküre'nin insanların müşterek bir bayramı olmasıdır. Tarih öncesinden beri kıştan kurtulmak, hayata yeniden başlamak anlamında Anadolu devletlerinde Eski Mısır, İran, Safevi, Sasani, Moğollar ile Selçuklu ve Osmanlı gibi Türk devletlerinde yaşayan Mecusi, Müslüman, Yahudi ve Hristiyanlarda görülen bir gelenek veya bayram şekli olarak her dönem Nevruz kutlanmıştır. Nitekim 2. Meşrutiyet'in sonuna kadar Osmanlı Devleti'nin bütün kesimlerinde çok büyük ikram ve hediyeler ile coşkulu bir şekilde Nevruz kutlanmıştır. Ancak daha sonraları bundan vazgeçilmiştir ve Hıdrellez kutlamaları şekline dönüştürülmüştür. Kavram olarak bazı ağız farklılıklarıyla Azerbaycan Türkçesinde Novruz, Noruz, Kazakistan Türkçesinde Navruz, Novriz, Kırgızistan Türkçesinde Noruz, Özbekistan Türkçesinde Nevruz ve Farsçada ise Nevruz, yeni gün şeklinde telaffuz edilmiştir. Burada Nevruz kavramının etimolojik anlamı yeni yıl, yılbaşı olarak değil de yeni gün olarak ifade edildiği belirtilmiştir. Ancak bunun yanında Nevruz olayı hesap ve araştırma yoluyla kışın bittiğini, gecenin gündüze eşit olduğunu görebilen ve hesaplayabilen Türklerin 22 Mart'ta eski takvime göre 9 Mart'ı yeni yıl başlangıcı olarak kabul etme meselesidir. Türklerde yılbaşı baharla birlikte başlardı. Ancak baharın gelişini ise ilk gök gürlemesi haber verirdi. Hunlar ile Göktürk'ün bahar bayramını Çin takviminin 5. ayında yaptıkları ve 3 bayramı kutladıkları, bunların yeni yıl, ilkbahar ve güz oldukları kaynakların belirttiği gibi büyük kutlama törenleriyle kurbanların kesildiği, at yarışlarının tertip edildiği, yemekler pişirilip kımızlar içildiği anlatılır. Aynı şekilde Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugati Türk'te Nevruz yeni gün, ilkbahara girişi olduğu belirtilmektedir. Nevruz Türk edebiyatı ve Türk müzikisine de girmiştir. Nitekim Nevruz-u Avs, Nevruz-u Arap, Nevruz-u Beyati, Nevruz-u Hicaz, Nevruz-u Acem, Nevruz-u Rast, Nevruz-u Avar, Nevruz-u Sebai bunlara örnek göstermek mümkündür. Diğer bir yaklaşım ise Nevruz'un Türklerin Ergenekon'dan çıkış günü olarak belirtilmesi olmuştur. Bu yaklaşıma göre Ergenekon bayramının sadece türeyiş bakımından değil, aynı zamanda Ergenekon'un 400 yıl mahsur kalan Türklerin bir bozkurtun yol göstermesi ve demirden dağların ciritilip yol bulunması ve ortaya çıkmasının sonucu vardıkları yerlerden akarsular, türlü otlar ve av hayvanları ile karşılaşmaları, böylece yeni bir güne kavuşma sevinci olarak Tanrı'ya şükretmeleri, daha sonra ise her yıl bunu bir gelenek ve bayram haline getirmek suretiyle kutlamaları ve o yere Ergenekon adını vermeleri şeklinde de izah edilmiştir. Yukarıda da belirtildiği gibi Türkler Ergenekon'da bir mağarada mahsur kalmışlar. Daha sonra Demir Dağı ateş yakarak eritmek suretiyle oradan bir yol bulup kurtulmuştur. Ve bu ani bir kurtuluş günü olarak kabul edilmiştir. Daha sonra Türkler için Ergenekon bayramı günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Bu kutlamada bir parça demir alınmış, ateşte kızdırılmış ve daha sonra Türk hakanı ve beyler bu demiri bir kıskanç ile tutup örse koymak suretiyle çekiçle dövmeye başlamışlar. Böylece Tanrı'ya şükretmişler ve bu geleneği her sene tekrarlamak suretiyle bugünü aziz tutmuşlardır. Yukarıda verilmiş bilgiler ışığında her iki anlatımda da Nevruz'un Ergenekon ile ilişkisi olduğu gibi Ergenekon ile Dakak efsanesi arasında iki benzerlik, Kürtlerle Türklerin aynı kökten oldukları ve bölücülere karşı en güzel cevabı vermiş olduğu bir kanıttır. Bu kurtuluş gününü Türklerin yüzlerce yıl çektikleri sıkıntıyı anmaya ve tazelemeye çalışırken gökbori, at yarışları, cirit oyunları, kılıç sallama, yapma kapma, güreş, deve oyunu, halaylar, Nevruziye macunları, şiir yarışmaları yapılmak suretiyle Nevruz Bayramı en zengin şekilde kutlandıkları görülmüştür. Türklerin çok eskilerden beri Türk dünyası ülkelerinde yılbaşı olarak ilkbaharın eşitliği günü seçilmiş ve o günü insanlar bayram olarak seçmişlerdir. Ancak bu inanışların ilkbahar bayramının herhangi bir din ve inanışla ilgisinin yanında Atalar Mağarası adıyla anılan mezar ziyaretleri yapılmak suretiyle eski inançları yaşatılmaya çalışılmıştır. Anadolu'nun pek çok yerinde Nevruz değişik şekillerde kutlanmaktadır. Hatta Manisa Mesir Macunu bayramında da Nevruz'a yakın günlerde aynı geleneğin devamı olarak yaşanılmaktadır. Bir başka şekliyle eski Türklerde sıkıntılı günler, bayramlar, gelenekler, tören ve şenlikler olmuş ve muhakkaki pek çok şekilde kutlanmıştır. Nitekim 21 Aralık ayında 30 Ocak ayına kadar geçen zaman Büyük Çile, 6 Şubat ile 21 Mart arasına geçen zaman küçük çile olarak tanımlanmış. Ayrıca toprağın ısınmaya başladığı günlere cemre denilmiş, ateş yeni sıcaklığı temsil eden Hızır ile suyu temsil eden İlyas'ın buluşmaları, sonucu yeşilliğin başlaması ve tabiatın canlanması olayını Hıdırellez, Hızır ile İlyas peygamberin buluştukları an olarak Hızır Nebi'yi karşılama törenleri ile kutlamalar değişik şekillerde yapılmıştır. Bundan anlaşılmıştır ki Nevruz gece ile gündüzün eşitliğine dayanan bir olay, Hıdırellez ise yeşilliği ve görünümü esas olan bir tespit olmuştur. Ancak Nevruz gibi Hıdırellez'in de yeni gün veya mevsim değişmesinin bir müjdesi anlamında yapılan bir kutlama şeklinde yorumlamamız mümkün olmuştur. Yine başka bir rivayete göre ise darda kalana yardım eden, onları karada koruyan Hızır ve denizde koruyan İlyas adında iki peygamberin buluşmalarının başlangıcı 6 Mayıs olarak kabul edilmiş, o gün yiyeceklerin alınarak kırlara ve mesire yerlerine çıkılmak suretiyle kutlanan bir gün olarak kabul edilmiştir. Bazı yerlerde ise yeme içmenin yanında eğlence olarak yakılan ateşler üzerinde bir takım tekerlemeler ve dualarla birkaç defa atlamak suretiyle hasta kişilerin sağlıklarına kavuşacaklarına inanılmıştır. Hıdırellez, Nebi Hızır Bayramı veya Hıdırellez Ateşi gibi isimler altında kutlamalar günümüze kadar devam etmiştir. Neticede Nevruz olayı bugüne kadar İslamiyet öncesi, Hıdırellez ise İslamiyet sonrası tamamıyla Orta Asya kökenli bir Türk kültürünü yansıtan, özelliklerini sürdüren, birleştirici ve kaynaştırıcı bir olay olarak benimsenmiştir. Yine bazı ifadelere göre Nevruz ve Hıdırellez bayramı toprakla ilgili olup tabiatın dirilmesi şeklinde düşünülmüştür. Bu görüş Türkiye'nin pek çok yerinde, bilhassa köylerinde renkli bir şekilde yaşanmaktadır. Özellikle bugün çocuklar yeni elbiselerini giyer, ev ev gezerek ev sahiplerinin yeni yılını kutlar ve yiyecek topladıktan sonra gece ziyafet verilir. Sabahlara kadar ateş yakılmak suretiyle ateş başında eğlenilirdi. Türklerde 12 hayvanlı Türk takvimlerinden de 21 Mart yılbaşı olarak kabul edilmiş ve bayram olarak kutlanmıştır. Ancak Türk dünyasında bu gelenek Arap işgalinden sonra İslamiyet'in tesiriyle unutulmaya yüz tutmuştur. Fakat bu bayramı Türkler gönlünden ve kafasından atamamış. Nitekim Selçuklu Sultanı Melikşah zamanında yapılmış olan Türk Celali takviminde de yılbaşı olarak Nevruz yeniden kutlanmaya başlanmıştır. Zerdüşti İranlılar da Nevruz yeni günü yılbaşı olarak 21 Mart'ta başlamıştır. Eski İran takvimine göre yeni yılın ve ilkbaharın başlangıcı olarak kabul edilen Nevruz günü kırlara çıkılması, sevinme, yayılma, baharın ilk günü ve gece ile gündüzün eşit olma sebepleriyle yapılan bir bayram olarak kutlanılmıştır. Medler döneminde zuhur eden Zerdüşt dini İran'da yeni yılın ilk gününe yeni bir inanç kavramı kazandırmış ve bugünü Nevruz yeni güne dönüştürmüş ve inançları kutlamıştır. Nitekim Nevruz'dan 2-3 hafta önce İran'da dervişler şehirlere akın etmeye, bir meydanda çadırları kurmak suretiyle kendilerini 13 gün sürecek bir bayrama hazırlamaya gayret göstermek suretiyle kutlamaya çalışmışlardır. Yine bayramda günlerce önce yeni elbiseler alınır ve evdeki eski kap kaçaklar ve eşyalar atılmak suretiyle yenileme faaliyeti icra edilir. Yılın bereketli geçmesi için tabaklarda suyun içinde buğday filizlendirilirdi.
Bayram günü de halk tarafından Nevruz dolayısıyla büyük eğlenceler ve şenlikler düzenlenir. Ateşler yakılır, birbirlerinin üzerine sular serpilir. Hükümdarlar ise halkın sevincine ortak olmak için hediyeler dağıtırdı. Nevruz kavramının ana teması başka bir görüşe göre de güneş ve ateş olmuştur. Bir rivayete göre ateş İran hükümdarı Cemşit tarafından keşfedilmiştir. İnançlara göre karanlığa yok etmesi sebebiyle devamlı yanık tutulmuştur. Burada Zerdüştlük inancını insanın içindeki iyinin gücünü güneşin ve ateşin mutlak gücü sayesinde ulaşılmış olduğu anlatılmıştır. Ayrı bir görüşe göre ise Nevruz Bayramı Zerdüşt inancındaki iyilik tanrısı Ahuramazda Hürmüz, kötülük tanrısı Ankrama İnyu Ehrimen arasındaki mücadele sonrası iyilik tanrısının savaşı kazandığı, güneşin toprağı ısıttığı, tabiatın yeşillendirdiği ve bereketlendirdiği bir gün olarak kabul edilmiştir. Eski Türk, İran, Moğol, Tunguz ve Kırgızlar'da ateş toplumdan arınmayı ve yeniden katılımı sağlamak şeklinde düşünülmüştür. Nitekim ateş üzerinde atlama ve toplumlarda bir temizlenme, bir arınma olarak kabul edilmiştir. Önemli bir kültür unsuru olmuştur. Bir noktada Nevruz, eskiyen zaman ile yeni zaman arasında bir geçiş, bir nokta ise aramayı temsil etmiştir. Bu fikirler çevresinde bazı uğursuzluklar ve kirlilikleri ateş üstünde atlayarak önlemeye çalışılmış, ateşi ve güneşi ısıtmasından ve aydınlatmasından dolayı kutsal sayarak ona tapılmış, 21 Mart bayramı olarak kutlanmaya çalışılmış ve dağlarda ateş yakmak suretiyle bu mutlu anı birbirlerine haber vermek suretiyle mutluluklarını ifade edilmeye çalışmışlardır. Türk dünyasının pek çok yerinde de ateş üzerinde atlama geleneği devam etmektedir. Daha önce de belirtildiği gibi ateş üzerinden atlamak suretiyle pislikten, hastalıktan, bütün kötü ruh ve cinlerden kurtulacaklarına inanılmıştır. Ateşin üzerinden bazı yerlerde 3, bazı yerlerde ise 7 kez atlanır. Ateş üzerinden atlama bittikten sonra evlere gidilir ve Nevruz sofrası denilen milli sofraya oturulur. Bu sofrada kavurma et, pilav, yarma, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubattan alınmak suretiyle bir de ziyafet verilir. Ayrıca o gün helva ve tatlı yapılıp dağıtılır. Nitekim aynı anlamda son zamanlarda Türkiye'nin bazı yörelerinde ateş yakmak, şenlikler düzenlemek, ziyafetler verilmek suretiyle kutlamalar gündeme getirilmeye çalışılmıştır. Nevruz Bayramı'nın bir Kürt bayramı iddiasına gelince son zamanlarda Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde Nevruz geleneği bir Kürt bayramı şeklinde yorumlar ortaya atılmak ve konuya ideolojik bakmak suretiyle Türk devletinin bölünme ve parçalanmasına zemin hazırlayıcı uygulamalar içine girilmiştir. Bu fikre göre Nevruz bir Kürt ve hatta Şii bayramı olduğunu beyan edilmiştir. Ancak görüşün esas amacının ideolojik saplantıların sonucu olduğu ve bölücü örgütlerin Türkiye'yi etnik ve mezhep çatışmasının içinde çekebilmek için PKK tarafından bir propaganda malzemesi yapılmak suretiyle Türk devleti ve milletini bölmek için kullanıldığı bir fikir olduğu anlaşılmıştır. Kürt diyalektlerinde Nevruz yeni yıl ve yeni gün anlamında olup 21 Mart yılbaşı ve bayram olarak kabul edilmiştir. Ancak bu bayramla ilgili birbirine zıt pek çok yazılar yazılmış ve ortaya değişik fikirler çıkmıştır.
Bir rivayete göre İran tahtında Cem isimli birisi geçmiş, halk ise o günü coşkuyla kutlamışlardır. Bir gün tahtının üzerine düşen güneş ışığının etrafı ışık saçmasından etkilenen halk ona Şit unvanını vermiş ve bundan sonra adı Cemşit olmuş. O gün ise geceyle gündüzün eşit olmasından dolayı Nevruz adını vermişlerdir. Bir iddiaya göre ise Nevruz Cemşit'in Azerbaycan'a geldiği gün olarak da kutlanılmıştır. Bir başka iddiaya göre Cemşit'ten sonra İran'da Dahakkak yani Dakakı isimli zalim birisinin babasının tahtını ele geçirdikten sonra babasının nüfuzu kırılmış, onu tutan kişi ve askerler İran'dan kaçıp Arap ülkelerine doğru gitmişler. Kendilerine yeni bir hükümdar aramışlar. Efsaneye göre bu hükümdarı da bulmuşlardır. Bu sırada Dahhak kendisine karşı olanları öldürmeye başlamış, ancak bundan kurtulanlar bir araya gelmek suretiyle Feridun isimli bir gencin liderliğinde Dahhak'a karşı isyan etmişler ve onu tahttan indirmişler. Feridun'u tahta geçirmişlerdir. Bunların iddialarına göre Kürtlerin yüzyıllar önce Feridun ve Kava adlı bir demircinin önderliğinde zalim bir hükümdar olan Dahhak'a karşı ayaklanmışlar. Onun zulmüne son vermek suretiyle hürriyete kavuşmuşlardır. İşte o gün Kürtler zulümden kurtuluşun sevincini ortaya koymak için bayram kabul etmişlerdir. Ancak bu kutlamanın Nevruz olmayıp tahta geçiş kutlaması ve bayram olduğunu iddia edenler olmuştur. Araplar ve Yahudiler Nevruz olayı ile pek ilgilenmemişlerdir. Çünkü onların kar, kış ve soğuk sıkıntıları pek olmamıştır. Sasani Devleti'nin Müslüman Araplar tarafından yıkıldıktan sonra Nevruz geleneği Arap dünyasına girmiş ve Nayruz, Nevruz şeklinde ifade edilmiştir. Ancak bu inanç doğrultusunda 21 Mart günü gece ile gündüzün eşit olduğu dünyanın Nevruz günü yaratıldığı, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın buluşma ve tövbelerinin yapıldığı gün, Nuh peygamberin dünyaya ayak bastığı, gemisinin karaya oturduğu, dünyanın kuruluşunun tamamlandığı gün gibi inanışları sergiledikleri anlaşılmaktadır. Diğer taraftan bazı kişi ve gruplar ise Nevruz'u dini çevreden bakmak suretiyle Alevi ve Bektaşilerin de bayramı kabul ederler. Bugün Ayani Cem yaparlar ve ertesi sabaha kadar devam ederler. Ayrıca Hazreti Ali'nin doğum günü olarak kabul ettikleri ve kutlandıkları anlaşılmıştır. Aynı şekilde Yezidiler ise geceyle gündüzün birbirine eşit olduğu gün olan 21 Mart'ı Nevruz Bayramı kabul etmişlerdir. Türk dünyasında ise Sovyet Rusya'da İslamiyet yasaklandığı gibi kaynaştıran birlik ve beraberliği sağlayan önemli günler ve geleneklerin yaşanmasında da müsaade edilmemiş ve asimile edilmeye çalışılmıştır. Bunların birisi de Nevruz günü olmuştur. Sonunda Rusya bu kutlamaya izin çıkarmış ancak bayramın mühtevasını değiştirmek suretiyle ilkbahar ve köylü bayramı olarak nitelendirilmiş ve kutlamalara müsaade edilmiştir. Yine Nevruz yılbaşı, yeni gün, bahar anlamıyla Türkiye, İran, Orta Doğu ve Asya'da çağrışım yaparken Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Türkmenistan'da, Tataristan'da Nevruz Bayramı 1926 yılından sonra tekrar yasaklanmıştır. Buna rağmen Türk toplumları bu bayramı unutmamış, günümüze kadar koruyup saklamışlar ve bugün Bağımsızlıklarına kavuştuktan sonra resmi bayram olarak coşkulu bir şekilde kutlamalarına devam etmişler. Bu bakımdan Nevruz kelimenin tam anlamıyla bir Türk bayramı diyebiliriz. Türk dünyasının yeni bağımsızlığına kavuşmuş ve bunun tadını çıkarmaya çalışan kardeş devletlerine baktığımızda Azerbaycan'da çok coşkulu olarak Noruz adını verdikleri bu geleneğin bayram şeklinde kutlanır ve 3 gün sürer. Bu bayram Ergenekon Bayramı olarak da isimlendirilir. Ancak dini bir bayram olmaktan ziyade milli bir bayram telakki edilir. Bunu açmaya çalışırsak bayram gelmeden evler temizlenir, silinip süpürülür, kilimlere kadar yıkanır, börekler, çörekler hazırlanır, yumurtalar haşlanır, varsa meyve ve salatalarla sofralar zenginleştirmeye çalışılır. Nihayet 3 gün süren bayram boyunca bütün aileler birbirini ziyaret eder, birbirlerine hediyeler verilir, bayramlaşırlar, toylar, şenlikler yapılır. Ayrıca tonkar denilen ateşler yakılır. Bu ateş üzerinde atlamak suretiyle eğlenilir. Sokaklarda Nevruz'la ilgili şarkılar söylenerek büyük törenlere kutlanmaya çalışılır. Aynı şekilde Kırgız Türkleri Novruz dedikleri bu bayramda baharın belirtilerini görülür, görülmez hazırlıklara başlar, bol ve özel yemekler hazırlarlar, çeşitli etkinliklerde kutlamaya çalışırlar. Bu durum Doğu Türkistan Türklerinde bahar bayramı olarak kabul edilmiş olup Novruz olarak telaffuz edilmektedir. Özellikle Uygur ve Kazan Türkleri de Nevruz günü çeşitli etkinliklerin yanında Ergenekon destanı okunur. Yine Kırım Türklerinde Nevruz, Nevrez olarak isimlendirilmiş olup 21 Mart bayram olarak kullanılmıştır. Ancak bugünün eşit olması sebebiyle gün dönümü olarak da adlandırılmıştır. Aynı şekilde Batı Trakya ve Balkanlarda, Yugoslavya'da hem bahar hem de Ergenekon bayramı olarak kutlanmaktadır. Tacikistan'a baktığımızda yine aynı duygularla hazırlıklar yapılır. Nevruz günü birbirlerine hediyeler ve çiçekler verilir. Nevruz törenler, şenlikler ve ziyafetler ile en iyi şekilde kutlanmaya çalışılır. Ancak Türk devletleri arasında en muhteşemini Özbekistan'ın kutladığını kanaatindeyim. Nevruz tam bir şölene dönmekte. Büyük kutlama programı ile devlet sarayı ve meydanında örf, anane ve geleneklerin tüm örnekleri sergilenmekte ve akşamı ise buna bütün coşku ve heyecan ile devam edilmektedir. Bir Buhara, Taşkent ve Andijan bölgelerinde 21 Mart günü Nevruz törenleri yapılmaya başlar. Halkın seyil eğlenceleri adını verdikleri kutlamalar ile bir hafta boyunca eğlenmeye çalışırlar. Kazakistan'da olduğu gibi kopkar ve at yarışları düzenlenir. Şahsen Türk dünyasının Nevruz kutlamalarına 1996 yılının 22 Mart'ında Kazakistan'a katılmış. Bu vesileyle kendi gözlemlerim ve müşahedelerimde aşağıdaki Nevruz Bayramı hakkında bilgi verilmeye çalışılmıştır. Kazakistan'da Nevruz kutlamaları 1922 yılında yapılmış ise de 1926 yılında yasaklanmış ancak 1988 yılında baharında Alma Ata'dan 62 yıllık bir aradan sonra milli bir kimlik kazanmak suretiyle kutlanmaya başlanmıştır. Nevruz hem bayram hem de takvimlerinde 3. ayın adı olmuştur. Kazakistan'da bayram olarak her sene 22 Mart'ta kutlanmaya devam edilmiştir. Kazak Türkçesinde meyram, bayram ifadesi mutlu gün anlamında kullanılmıştır.
Ancak Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek ve Türkmen Türklerinde bayram, şölen ve düğün karşılığı toy kelimesiyle ifade edilmektedir. Kazak Türklerinde bayramlar ister dini olsun ister milli daima arife günü hazırlıklar yapılır. Yıl boyunca bolluk olsun diye Nevruz gecesi tabaklara süt ve süt mamulleri, tahıl mamulleri ve sular konulur. Bu arada genç kızlar kesilen etlerden uykuşar ismini verdikleri yemeği yapıp yörenin gençlerine yedirmek için hazırlarlar. Gençler ise onlara çeşitli süs eşyaları almak suretiyle gönüllerini kazanmak isterler. Sabahleyin bütün halk belirlenmiş meydanda toplanır. Tam bir bayram havasıyla varsa küskünler barışır, erkekler tokalaşırken bayanlar da kucaklaşırlar. Birinci gün ocaklar hazırlanır. Bu ocakların üzerinde kazanlar kurulur. Bazılarında etler, bazılarında ise pilavlar hazırlanır. Nevruz günü hazırlık olarak 7 çeşit nesneden tuzlama et, koyun kellesi, peynir, buğday, darı, pirinç, soğan ve havuç konularak kazanlarda yapılan yemekler, ayrıca çay ve çorbalar dağıtılır. Kavurma et, yarma, bağırsak, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubatlar alınmak suretiyle otaklarda veya açık alanlarda hazırlanır. Bu arada halkça otak denilen büyük çadırların iskeleti kurulduktan sonra desenli kilim veya keçeyle kaplamak suretiyle bayrama hazırlanır. İçerisi her türlü yiyecek içeceklerle bezenerek birlikte yemek için büyük bir sabırla beklenir. Bu büyük ziyafetler halka açık olarak ve vatandaş çeşitli çadırlara ve ziyafet sofrasına gitmek suretiyle göz ve damak zevkini tatmaya çalışır. Ancak bu ziyafetler varlıklı kişiler ve kurumlar tarafından halka bedava sunulmak suretiyle sosyal bir dayanışma için zeminde hazırlamış olurlar. Yemekler yenilip kımızlar, meşrubat ve içkiler içildikten sonra dua ve niyazlar ile hatta Nevruz törenlerinde mevlid de okunarak yeni bir yıla girmenin sevinci kutlanmaya çalışırlar. Neticede birinci gün olduğu gibi ikinci günü de bayram ziyafeti için hayvanlar kesilir, ziyafetlerde yeme, içme ve daha sonra kendi özel giysileri ile şarkı ve türküler söylenir ve folklor gösterileri ile eğlence bütün gün boyunca devam eder. Bunun yanında bayramın son günü büyük bir gösteri olarak köpkar denilen kuzu postunun at üzerinde kapma ve bayga at yarışları gibi gösteriler düzenlenerek en iyi şekilde kutlama çabaları sarf edilir. Kazak Türklerinde 21 Mart aynı zamanda Nevruz Bayramı Hıdrellez Günü olarak da anılmaktadır. Burada 6 Mayıs Hıdrellez Günü Nevruz'la birleştirilmiş. Kazak Türklerinde Hızır, Bozkır'da dolaşarak şifa ve devlet dağıtan bir aksakallı ulu kişi olarak bilinir. Hızır, iyiliği ve cömertliği temsil eder. Hızır aynı zamanda yeni düşen ışığın sembolüdür. Bütün bunlar ile sonuçta diğer bağımsız Türk Cumhuriyetleri gibi Kazakistan'da da Nevruz'un Rusya'nın bütün yıkıcı ve yasaklayıcı hareketlerine rağmen tüm kültürüne, inanç ve geleneklerine bağlı kalmak suretiyle kendi damgasının vurduğunu ve bunu her sene kutlamaya devam ettiğini söylemek mümkündür. Sonuç olarak yukarıda açıklandığı gibi Nevruz bazen bahar, yeni gün, gece ile gündüzün eşit olması, Ergenekon'dan çıkış, Kürtlerin bağımsızlık hareketinin başlangıcı, bazen de Hazreti Ali'nin doğum günü kabul edilmiş, ona göre kutlamalar yapılmıştır. Görüldüğü gibi çeşitli fikirlerin aktarılmasında en önemli sonuç, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Asya'ya kadar uzanan coğrafi mekanda yaşayan insanların kendi değerleriyle anlamlandırmasından ve milli kültürün bir sembolü haline getirilmesinden başka bir şey değildir. Serbest etkileşim sonucu kazanılan bu kültür unsurları belli bir süre sonra toplumlar tarafından kabul edilir veya reddedilir. Şayet bu iş zorla gerçekleşmiş ve toplum kendi bünyesine uyduramamış ise sonuçta muhakkak ki sosyal baskısının kalkması ile bu kültürü reddeder. Bu görüşten hareketle Türk ve Kürt toplumlarının bugüne kadar bu geleneği devam ettirmiş ve birbirlerine etkilemiş ise de bunda hayret edilecek bir durum olmaması gerekir. Bu bize her iki toplumun da örf, anane ve gelenek yönünden birlikte yaşadıkları aynı zamanda toplumun bir parçası olduğunun en güzel delilidir. Hiç şüphesiz bu ortak geleneklerden birisi Nevruz Bayramı olmuştur. Türklerde yüzlerce yıl çektikleri sıkıntıya ve güzel anları anmaya ve tazelemeye, bu gibi gösterilerle gelecek kuşaklara güzel mesajlar vermeye çalışırlar. Nitekim pek çok ülkede Nevruz arifesinde evlerde, sokaklarda, avlularda, cadde ve meydanlarda temizlikler başlar. Akşam ise yaşlılara anne ve baba ocağına gidilerek ziyaretler yapılır, hayır duaları alınmaya çalışılır. Birinci günü tonkar denilen ateşler yakılır. Bu ateş üzerinde bazı yerlerde 3, bazı yerlerde ise 7 kez atlanır. Ateş üzerinden atlama bittikten sonra evlere gidilir ve Nevruz sofrası denilen milli sofraya oturulur. Bu sofrada kavurma, et, pilav, yarma, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubattan alınmak suretiyle bir de ziyafet verilir. Ayrıca o gün helva ve tatlı yapıp dağıtılır. Coşkulu bir şekilde Nevruz kutlanır. 3 gün boyunca bütün ailelerce birbirlerini ziyaret edilir ve bayramlaşılır. Daha sonra dışarıda toylar, şenlikler yapılır, eğlenilir. Sokaklarda Nevruz ile ilgili şarkılar söylenir. Nevruziye macunları, şiir yarışmaları yapılır. Son gün ise köpkar, at yarışları, cirit oyunları, kılıç sallama, yapma kapma, güreş, deve oyunları, halaylar çekilmek suretiyle en zengin şekilde kutlamalar gerçekleştirilir. Emperyalist güçler daima kendi menfaatleri doğrultusunda sömürü zihniyeti ile çıkarlarının tehlikeye girdiğini hissettiği bir ülkenin toplumunu yozlaştırmak için en kuvvetli silahı milli kültürü yozlaştırmak olduğundan bu gibi milli kültür unsurları üzerinde şüphe yaratmak, spekülatif yayınlarda bulunmak suretiyle yıkıcı ve bölücü hareketlere giriştikleri bilinmektedir. Bu bilgi ışığında Türk devleti ve milleti üzerinde hain amelleri olan bu güçler bu gibi birleştirici ve kaynaştırıcı kültür unsurlarını tahrip etmeye ve amaçlarına ulaşmak için araç olarak kullanmışlardır. Yukarıda ifade edildiği gibi Nevruz'un çeşitli sosyal gruplarca kullanılmış olması ancak farklı yaklaşımlar ile de ifade edilmesi sonucu zamanımızda çeşitli siyasi kaygıların da katılmasıyla farklı anlamlarda kullanılmaya çalışılmıştır. İşte burada bize düşen görev çok çeşitli ve farklı yorumların neden, niçin ve kime ait olduğunu tespit değil, milletimizin birlik ve beraberlik açısından büyük önem arz ettiğinin bilincinde, ülke çıkarları doğrultusunda kaynaştırıcı, birleştirici düşünmek suretiyle keyfiyete göre değişik anlamların ortadan kaldırılmasına çalışmak gereğidir.